Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Örgüleri örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yüzücü hipomuzun kafasını ve çok uzun olmasa da burnunu öreceğiz arkadaşlar. Daha önceki videolarda, ilk videomuzda kollarıyla kulaklarını örmüştük arkadaşlar. İkinci video olarak yayında şimdi ayaklarından başlayıp bedenini ördük. Şimdi üçüncü videoda dediğim gibi kafasını ve burnunu sizlerle birlikte örelim arkadaşlar. Kafası için ipimi alıyorum ve tığımı sihirli halkamı yapıyorum. İçine 6 tane sık iğnemi örüyorum. 2 3 4 5 ve 6 tane sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. En baştaki ilmeğime batıp ilmeğimi alıyorum ve şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Ve hemen yandaki ilmekten örmeye devam ediyorum. Bütün bulunan ilmeklerimizin hepsine ikişer tane, yani çift batıyorum. Evet, bütün ilmeklerime çift batıp şu da son ilmeğim. İkinci sıramı tamamladım. Artık spiral döneceğiz. Baştaki yapmış olduğumuz ilmek kaydırma şu sihirli halkadaki sihirli halkamızı biraz daha sıkı tutsun diyeydi arkadaşlar. Şimdi bir tek bir çift yapacağız bu sırada. Şöyle göstereyim. Sihirli halkamıza 6 sık iğne yaptık. 6'sına da çift battık. İlmek sayımız ikinci sırada 12 oldu. Bu sırada bir tek bir çift olarak 6 tekrarla sıramızın sonuna doğru ilerleyelim.
Bir tek bir çift yaparak sıramın sonuna geldim. Toplamda 6 ilmek daha artırdığımız için 6 tekrarla hep 6 ilmek artıyor arkadaşlar. İlmek sayımız bu sırada 18. Devam ediyorum. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift olarak sıramın sonuna doğru ilerliyorum. Sıramın sonunda ilmek sayım arkadaşlar 6 ilmek daha artacak. 18 ilmeğim 24 ilmek olacak sıramın sonunda. Evet, sıramın da sonuna geldim. 24 tane de ilmeğimiz oldu. Bu da bizim bakın 4. sıra. Sıralarını siz takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sıra söylemeyeyim. Devam ediyoruz. 3 tane tek bir artırma yapacağız. Yani çift batacağız. Her sırayı döndükten sonra aradaki ilmek sayılarımız birer ilmek artıyor arkadaşlar. 3 tek bir artırma yaparak sıramın sonuna doğru ilerliyorum. 6 tekrarla yine. Evet, 3 tek bir artırma yaparak sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Toplamda burada 30 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi devam edeceğiz. 4 tek bir artırma. Bir dahaki sıraya 5 tek bir artırma. 4 tek bir artırmamızda 36. 5 tek bir artırmamızda 42. 6 tek bir artırma yapacağız ondan sonra. 48 ilmeğimiz olacak. 7 tek bir artırma yapacağız.
54 ilmeğimiz olacak. 8 tek bir artırma yapacağız. 60 ilmeğimiz olacak. Ve en son 9 tek bir artırma yapıp ilmek sayımızı 66 ilmeğe çıkaracağız arkadaşlar. Bu şekilde örüp geliyorum arkadaşlar. Sizler de örgünüze devam edin. Evet arkadaşlar, 9 tek bir artırmamı yaptım ben. Şuradan bakın en son artırmış olduğum sıram. Burada 9 tek, 2, 4, 6, 8, 9 tek ve bir çift, yani sıramı tamamladım. Burada toplamda 66 tane ilmeğimiz var ve bu 66 olan ilmeğimizi bu 9 tek bir artırma yaptığımız sıramızda 12. sıramız. 12 ile 24. 12. sırayı başlayacağız. Şimdi pardon, 9 tek bir artırma yaptığımız sıra 11. sıra. Şimdi artırma kesme yapmadan örmeye başlayacağımız sıra 12 ve 24. sıraya kadar 66 olan ilmeğimizi sabit örüyoruz. Toplamda 12 sıra arkadaşlar. Sabit bir şekilde örüp geliyorum ben de. Evet, kafamızın düz olan sıralarını tamamladım. Şuradan en son artırma yaptığım yerden sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra. 12 sıramızı ördük. Şimdi kesme işlemine başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz artırırken 9 tek bir artırmaya kadar artırmıştık. Şimdi kesme işlemimize de 9 tek bir kesme işlemi yaparak devam edeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tek bir tane de kesme işlemi yapıyorum. Hemen ilk yuvadan aldım, tığımda beklettim, ikinciden de alıyorum ve kesiyorum. Tekrar 9 tek bir kesme, 6 tekrarla sıramın sonuna kadar öreceğim arkadaşlar. Ve şimdi yüzücü hipomuzun gözünü böyleyken takabiliriz arkadaşlar. Ben yüzücü hipoda 8 milim göz kullandım arkadaşlar. Daha önce bahsetmediğim için yüzücü hiponun bütün videolarının açıklamalar kısmına bakarsanız arkadaşlar oraya not düşeceğim gözümüzün milimini. Şimdi gözümüzü takmak için de yine şu üst sıramızı döndüğümüz yer, yani sıramızın sonu ve başı olan yeri kafamızın arkasına getiriyoruz. Onun tam şöyle karşı tarafına takacağım arkadaşlar.
15 ve 16 sıranın arasına şöyle sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, şurası 15 ve 16'nın ikisinin arasına, yani şu sıraya arasında 6 tane sık iğne kalacak şekilde şöyle hemen arayı da sayıyorum. Burayı belirledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arada da 6 tane sık iğne kalacak şekilde gözümü takacağım arkadaşlar. Biraz yuvamı şöyle makasla büyütüyorum. Diğer yuvayı da gözlerimizin yerini belirleyelim. Sonra kafamızı örüp kapatalım. Evet arkadaşlar, şöyle iyice oturtuyoruz ve klipslerimi de takıyorum. Evet, gözlerimizin yerini ayarladık arkadaşlar. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Ne demiştik? 9 tane tek, bir kesme işlemi sıramın sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. 6 tekrarla. 9 tek, bir kesme işlemi yapacağız. Sıramın sonuna kadar örüp geliyorum. Evet, 9 tek bir kesme olan sıramı tamamladım. Devam ediyoruz. 8 tek bir kesme işlemi yapacağız. Evet, 8 tek, bakın bir kesme işlemi yapıyorum. İlk yuvadan aldım. İkinciden de aldım ve kesme işlemimi yaptım arkadaşlar. Yine 6 tekrarla sıramın sonuna kadar 8 tane sık iğnemi örüp bir tane eksiltme işlemi yapıp geliyorum. Evet, 8 tek bir kesme işlemi de tamamladım. Şimdi devam ediyoruz. 7 tek bir kesme yapacağım. Her sırada 6 ilmek eksilecek arkadaşlar. İlk başlangıçta nasıl 6 ilmek arttıysa 6 tekrarla, şimdi kesme esnasında da her sırada 6 ilmeğimiz eksilecek. 7 tek bir kesme işlemi yapacağım. İlmek sayım başta biliyorsunuz en çok olan düz örmüş olduğumuz yerde 66 ilmekti.
Her ördüğümüz sırada arkadaşlar 6 6 düşeceğiz. Şimdi 7 tek bir kesme, 6 tek bir kesme, 5, 4 tek bir kesmeye kadar, yani 4 tek bir kesmeyi de örüp geliyorum arkadaşlar. 4 tek bir kesme olan sıramı yaptım ve artık bu seviyede elyafımızı arkadaşlar dolduralım. Şu ipimizi de artık içine çekebiliriz çünkü gözümüzü taktık ve kafamızın ön tarafını belirlediğimiz için artık çekelim ve sıraya da başını sonunu görmemize gerek yok. Evet, şöyle elyafımızı güzel bir şekilde kafamıza dolduralım. Biliyorsunuz boncuk elyaf kullanıyoruz. Daha güzel oluyor, daha sağlıklı oluyor arkadaşlar. Sizler de boncuk elyafı tercih edin. Kafamı sıkı bir şekilde elyafımla dolduracağım. Özellikle şu tepe kısmına iyice yetin arkadaşlar. Şuralara, kulaklarını da oraya dikeceğimiz için bayağı sıkı olması gerekiyor orasının. Evet, bir sıra daha örelim. Tekrar daha doldurmaya devam edeceğiz elyafımızı. Şimdi 4 tek bir kesme işlemi yapmıştık. Devam edelim. 3 tek bir kesme işlemi, bir sıra daha örelim. 3 tek bir kesme işlemi olan sıramı da örüp geliyorum. 6 tekrarla 3 tek bir kesme işlemi. Evet, 3 tek bir kesme işlemi yaptım arkadaşlar. Biraz daha elyafını takviyeleyeceğim ve şurada Tekrar bedeni göstereyim arkadaşlar. Bakın bedende kafayı dikeceğim yeri bakın arka lobdan alıp, yani blue dediğimiz işlemi yapıp nereden dikeceğimi belirlemiştim. Aynı işlemi kafada da yapacağım. Dikerken de hemen bu oluşan çizgimizin dış kenarından, yani çizgimiz diktikten sonra gözükmeyecek. Hemen şöyle dışındaki 3 tek bir kesme yaptığım yerden kafamı birleştireceğim. Şimdi aynı şekilde 3 tek bir kesme işlemini yaptım. Sıra 2 tek bir kesme işlemimde yine bakın örgümün şu tepe kısmı zincir işi olarak gözüküyor. Bunun arka kanatlarından 2 tek bir kesme işlemi yapacağım. Bakın 1, ikinciyi de aldım. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimi kesme işlemi yapıyorum burada. Yani bir tane ilmek keseceğim ve yine arka loblardan alıp kesiyorum. Şu çizginin burada oluşmasını istiyorum. Dikerken kolaylık sağlayacak. 2 tek bir kesme işlemi 6 tekrarla yine sıramızın sonuna kadar örelim ve kafamızı bu ara iyice daraldığı için arkadaşlar sıkı bir şekilde iyice dolduralım. 2 tek bir kesme olan sıramı yaptım. Bakın buradaki çizgimde oluştu. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer bir tek bir kesme. Şöyle bir tek bir kesme işlemi yapacağız bu sırada. Ve şimdi burada tam kapatmadan kafamın elyafını doldurup artık bitiriyorum. Bu sırada yine 6 tekrar bir tek bir kesme işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar 6 kere de hep kesme işlemi arka arkaya 6 sefer eksiltme işlemini yapıp kafamızı bitirelim. 6 kere kesmemi de en son yaptım arkadaşlar. Bakın ilmek kaydırma yaptım. Bir de zincir çektim. İpimi kesiyorum. Burada kısa kesiyorum çünkü beden kısmında dikeceğim ipi uzun bırakmıştım. Ve bu ipi de içine çekiyorum. Böylelikle kafayı da örmüş olduk arkadaşlar. Kafamızı ve bu videoda burnumuzu da örelim. Kafayı bitirdik arkadaşlar. Şimdi burnumuzu örmeye başlayalım.
Evet, yüzücü hipomuzun burnunu da yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi burun için 9 tane zincir çekeceğim. Sıkıladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimi çektim arkadaşlar. İkinci zincire batıyoruz. 1, 2 tane. Buraya 2 tane sık iğne yaptım. Ve devam ediyoruz. Zincirlere tek tek batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tek battım. Son yuvadayım. Bu son yuvaya, yani son zincirimize 3 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3 tane sık iğnemi yaptım ve zincirimin diğer tarafına döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son yuvayı da yapıyorum. 7. Bu son yuvaya biliyorsunuz başlangıçta 2 tane yapmıştık. Bu yaptığımla bu tarafta da 3 tane ilmeğimiz oldu. En baştaki ilmekten ilmeğimi alıp ilmek kaydırmamı yapıyorum ve bir tane de zincirimi çektim arkadaşlar. Bu ilmek kaydırma yapmış olduğum ilmek benim ilk ilmeğim arkadaşlar. Oraya tekrar şimdi sık iğne yapacağız ve çift batıyorum o yuvaya. 1, 2 tane yaptım. Yandaki yuvaya yine çift batıyorum. Aradaki 6 tane tekimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane tekimi ördüm. Bu son zincire yapmış olduğum 3 tane sık iğnemin üçüne de çift batıyorum. Bir çiftimi yaptım. 2 çift ve üçüncü çiftimi de yaptım arkadaşlar. Aradaki yine 6 ilmeğimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ördüm. Buradaki son olan ilmeğime yine çift batıyorum. Ve ilmek kaydırmamı en baştaki ilmeğime tekrar yapıp bir zincirimi çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi bir tek bir çift yapacağız. Bu baştaki yapmış olduğumuz çiftlere. Şimdi bir tek yaptım. Bir sonraki ilmeğime çift batıyorum. Yine bir tek yapıyorum. Tekrar çift batıyorum. Aradaki 6 ilmeğimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğim. Bir tek bir çift, 3 tekrar yapacağım burada. Önce tekini yapıyorum. Aradaki düz olan 6 ilmeğim bu ilmekle birlikte 7 tane oluyor. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Şimdi çift yapıyorum. Bir tek, bir çift battım. Bir tek, bir çift, 3 tekrarımı yapmış oldum. Aradaki 6 ilmek artı bir tane daha katacağım için 7 tane düz örüyorum. 4, 5, 6. Bu da bir tek, bir çiftimin teki arkadaşlar. 7 tane tek ördüm. Çiftimi de ördüm. İlmek kaydırmamı yapıyorum ve bir üst sıraya çıkıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. 2 tek. Bakın 2 tane tek yaptım. Bir çift yapıyorum. 1, 2 tek, bir çift. Sıramızın başında 2 tekrarımız var. Çünkü buradaki iki tane battığımız için iki tanesi buradan ilerliyor, bir tanesi buradan ilerliyor arkadaşlar. Şu tarafta da 3 tekrarımız oluyor. Şimdi örmeye devam ediyorum. Aradaki ilmek sayım 8 oluyor burada. 6, 7 ve 8. 6 tane zaten başta örmüştük şuraya. 2 tanesi de 2 tek, bir çift, 3 tekrar yapacağım için onun tekleri arkadaşlar. 1, 2 tek, bir çift, 1, 2 tek, bir çift. Bu da benim son tekrarım, yani 3. tekrarım olmuş oldu. Aradaki 8 tane ilmeğimi örüyorum.
8 tane tekimi ördükten sonra arkadaşlar en sondaki ilmeğime yine çift batıyorum. Ve ilmek kaydırmamı yapıp bir üst sıraya tekrar çıktım arkadaşlar. Şimdi bu sırada da ilmek sayılarını buraya kadar vermedim ama söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ilk sıramızda yine 6 tane artırdığımız için ilk sıramızda 18 oluştu. Pardon, 24, 6, 12, 6 da burada var 18, 24 tane ilk sırada ilmeğimiz oluştu. 24'ün üstüne arkadaşlar ikinci sırada 6 koyduk. 30, 36, 42 tane ilmeğimiz oldu sabit bu sırada arkadaşlar. Şimdi örmeye devam edelim. 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, pardon 36 ilmeğimiz olmuş. 36, evet arkadaşlar 36 ilmeğimiz oldu çünkü aradaki ilmekleri saymayı unuttum. Şöyle sayayım, ben size sayarak söyleyeyim. Aradakileri sırasını oradan karıştırdım çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 34 ve 36 tane. Evet, bu sırada 36 ilmeğimiz var arkadaşlar. 6 6 aşağıya doğru. Burada 36, şurada 30, 24, ilk başta da 18 ilmeğimiz var. Notlarımdan ters baktığım için orada yanlışlık oldu. Şimdi son sıramız burun için. 3 tane tek yapıyorum. Bir tane çift yaptım. Yine 3 tane tek, bir tane çift yapıyorum. Aradaki düz olan ilmeklerim şimdi 9 tane oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane. Çift yapıyorum. 9 ilmekten sonra 1 2 3 tane tekim var. Tekrar çift yaptım. 3 tane tek tekrar örüyorum. 1 2 3 ve tekrar çiftimi yapıyorum bu kenarda da aradaki şu aradaki ya 9 ilmeğimi de örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Sonuncu ilmeğime de yine çift yapıyorum. İlmek kaydırmamı yapıp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Ve artırma işlemimizi bitirdik. Artık mevcut olan ilmeğimiz sabit arkadaşlar. Sabit olan ilmeklerimizi toplamda 7 sıra örüp geliyorum arkadaşlar. Sıramızın sonunda ilmek kaydırmayla yine bir üst sıraya her zaman çıkıp 7 sıra örelim arkadaşlar. Artırmamız artık bitti arkadaşlar. Şimdi burnumuzun şöyle de göstereyim. Şuraya kadar örmüş olduk. Şuradaki düz kısmını öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burnumuzun da düz olan sıralarını ördüm. 2, 4, 6, 7 sıramı ve dikecek kadar ipimi bırakıp burnumu tamamlamış oldum arkadaşlar. Üçüncü videomuzda tamamladık arkadaşlar. Kafa ve burnunu ördük. Bir dahaki videoda inşallah şortumuzu ve bu kolluğumuzu öreceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, sevgiyle örün arkadaşlar. Hoşça kalın.